Bir iyilik veya fedakarlıktan sonra dikkat edilecek husus şeytanın fısıltılarından kendimizi korumamızdır. O şeytan fısıltılarından biri enaniyete kapılmaktır. Nitekim Uhud'daki dağılmanın hikmet ve sebeplerinden biri de Bedir'den sonra bir miktar enaniyet hissiyle zaferi nefislere izafe etmenin bir neticesi olmuştur. Bütün muvaffakiyetleri, zaferleri ve hayırları Rabbimize izafe edeceğiz. Bunlardan asla nefsimize pay çıkarmayacağız. Kusurları ise daima nefsimizden bilecek, istiğfar ile dergah-ı ilahiye iltica edeceğiz. Nasr suresinde bu hakikat çok güzel ifade edilmiştir. Allah'ın yardımı ve fetih gelip insanların fevç fevç İslam'a girdiklerini görünce Rabbini hamd ile tesbih et ve Allah'tan bağışlanma dile buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sebeple Mekke fethinde şehre muzaffer bir kumandan edasıyla değil, devesinin üzerinde adeta secde eder vaziyette girmiştir. Bu esnada ashabına da zaferin enaniyetine kapılmamaları için Allah'ım esas hayat ahiret hayatıdır buyurmuştur. Bir başka şeytan fısıltısı da riya ve sumadır. Yani Rabbimizin lütfu ile nail olunan amelleri kulların bilmesinin istenmesidir. Onlar görsün istemektir. Bu menfi duygular fedakarlıkları iptal eder. Çünkü Allah için değil kullar için sergilenmiş olur. Tevhidin ortaklığa tahammülü yoktur. Hak dostları bu sebeple kerametlerini gizlemiş, nafile ibadet ve taatlerini, riyazatlarını mahfi tutmuşlardır. Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh son derece mahfiyet sahibiydi. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir gün onun üzerinde kıymetli bir elbise görmüştü. Buna taaccüp ettiğini bildirince Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh altındaki kıldan dokunmuş sert yün elbiseyi göstermek mecburiyetinde kaldı. İçinde yaşadıkları devirde maddi imkanlar bollaştığı için herkesin giydiği güzel elbiselerden giymenin daha münasip düşeceğini ifade ettikten sonra alttakini Allah için giydik, üsttekini de sizin için giydik. Allah için olanı gizledik, sizin için olanı da ishar ettik buyurdu. Cenab-ı Hak can, mal ve evlattan fedakarlık edebilen, bu üç nimeti put eylemek yerine Allah'ın rızasını, Resul-i Ekrem'in şefaatini ve cenneti kazanma malzemesi eyleyebilenlerden eylesin. Amin.